Merhaba, ben Doktor Burkay Adalığ. Meleklerin Payı Bir Viski Macerası ve İmbikten Kadehe Distile İçkiler Dünyası kitaplarının yazarıyım. Viski ve içki kültürü üzerine bilgi ve deneyimlerimi siz okurlarımla ve izleyicilerimle paylaşıyorum. Bu videoda da her zaman akla gelmeyen bir eşlikçiyi, çayı size anlatmak istedim. Viski deyince akla çikolata veya kahve geliyor ama çay ilk anda akla gelen bir eşlikçi veya viskinin yanında konuşulması gereken bir konuymuş gibi akla gelmiyor ama çay tarihi, çayın özellikleri ve viskinin çok ilginç noktalarda kesiştiğini bu videoda izlemiş olacaksınız. Öncelikle çay tarihinden biraz bahsedelim. Çay tarihi tabii ki bir viskiye göre veya diğer alkollere göre çok çok daha eskiye dayanıyor. Milattan önce 3000'lerde, 4000'lerde çay bitkisi daha o zaman çok tanınmıyor ama Çin'de imparatorun sıcak suyunun içine düşen bir yaprağın o suya renk ve tat vermesiyle bulunduğu ve içilmeye başlandığı düşünülüyor. Çin İmparatoru tabii bunu ilk içtiğinde ne güzel bir hoş bir kokusu ve tadı var diyor ama sadece içecek olarak kullanmıyorlar. Dünyada birçok şey ilk ortaya çıktığında aynı alkolün icadında olduğu gibi önce ilaç olarak da kullanılıyor. Çin'de başlayan bu çay kültürü tabii yakın coğrafyada çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Japonya ve Çin zaten şu anda da dünya çay devleri diyebiliriz. Japonya ve Çin çay konusunda çok önemli bir kültür yaratıyorlar ve Japon çay seremonileri biliyorsunuz günümüzde de çok özel seremonilerdir ve özel törenler eşliğinde içilen bir özel bir içecektir çay. Dünyada pek çok lezzete baktığımızda, bazı baharatlara, çaya, pek çok şeye baktığımızda hep doğudan başlayıp batıya doğru Avrupa'ya ve oradan da Amerika'ya kaydığını görüyoruz. Çay için de aynısı söz konusu. Zaman içinde Hindistan, Rusya, Orta Doğu, Türkiye üzerinden derken dünyanın pek çok yerine yayılmış bir içecek çayda. Çayda Hindistan önemli bir nokta çünkü 1. Elizabeth, biliyorsunuz şu anda tahtta olan bildiğimiz kraliçe 2. Elizabeth. 1. Elizabeth 1500'lü yıllarda East India Company'nin kurulmasının için bir direktif veriyor ve Hindistan'da, biliyorsunuz Hindistan bir İngiltere, bir Birleşik Krallık sömürgesi o yıllarda East India Company kuruluyor ve çay üretilmeye başlanıyor. Hindistan günümüzde de Assam, Darjeeling gibi bölgeleriyle Çin üretiminde dünyanın en büyük oyuncularından bir tanesi. Ve İngiltere bir Birleşik Krallık sömürgesi olması nedeniyle 1500-1600'lü yıllardan itibaren İngiltere'de de bir çay kültürü gelişmeye başladığını biliyoruz. Günümüzde de beş çayı kavramıyla, herkesin çay içmesiyle Türkiye'nin arkasından geliyorlar tabii artık ama İngiltere'nin de çay konusunda, çay kültürü konusunda çok derin bir geçmişi olduğunu ve çok sevdiklerini söylemek mümkün. Çay deyince işte 1700-1800'ler İngiltere diyoruz, 5 çayı diyoruz. Hatta bir düşesin konuklarına akşamüstü 4-5 gibi konuklarını eve davet edip küçük sandviçler hazırlatıp yanında fincanda çay sunmasıyla 4 çayı, 5 çayı kavramının da doğduğu düşünülüyor 1800'lü yıllarda.
1800-1900'lere, 1800'lere döndüğümüzde, 1700'lere döndüğümüzde Osmanlı'da çay kültürü çok çok az. Çok az biliniyor. Osmanlı kahve kültürüyle meşhur. Genellikle kahve içiliyor ve çay hiç tanınan bir içecek değil. Bazen sanılıyor ki o ince belli bardak 300-400 yıldır kültürümüzde, öyle bir şey yok. Osmanlı'da 2. Abdülhamit'in 1894'te çay getirmek konusunda Türkiye'ye, Osmanlı'ya bazı girişimleri oluyor. Hatta Bursa'da çay yetiştirmeye çalışılıyor filan ama o dönemde bu çok ilgi görmüyor ve kalıyor. Çayla ilgili en büyük atak Cumhuriyet yıllarında yapılıyor. Atatürk'ün de direktifleriyle uzmanlar, Zihni Derin gibi, Hulusi Karadeniz gibi Çin'den, Rusya'dan, Gürcistan'dan çaylar inceleyerek Türkiye'de de Rize ve Karadeniz bölgesini seçerek çay ekimine başlıyorlar. Türkiye'nin ilk çayı 1934, Türkiye'nin ilk çay fabrikası 1942. Yani Türkiye'nin çayla tanışması aslında 100 yıldan bile az ama çayı çok hızlı seviyoruz ve şu anda dünyanın en çok çay tüketen ülkesiyiz. Dünyanın en çok çay tüketen ülkesiyiz ama sadece siyah çay içiyoruz. İşte burada viski ile çayın neden benzeştiğini biraz biraz görmeye başlıyoruz. Dünyada Camellia sinensis diye bir bitki var ve bütün çaylar aynı bitki. Ama o Camellia sinensis'in yapraklarını nasıl beklettiğiniz, nasıl kuruttuğunuz, nasıl işlediğiniz farklı çayların ortaya çıkmasını sağlıyor. Biz sadece siyah çayı biliyoruz ama beyaz çay, yeşil çay, sarı çay gibi bambaşka lezzetlerde tek çaylar da bulunuyor. Bunun yanı sıra Assam bölgesinde üretilen bir çay, Darjeeling bölgesinde üretilen bir çay bambaşka lezzetler sunabiliyor. Bu analojiyle viski dünyasını tanıyanlar, biraz bilenler, videolarımı izleyenler tek ve harman kavramına yavaş yavaş girdiğimi anlamıştır. Nasıl çayda beyaz, yeşil, siyah çay, farklı bölge çayları gibi çaylar varsa viski dünyasında da Speyside gibi, Lowland gibi, Highland gibi, Islay gibi farklı bölgelerin tek viskileri bulunuyor ve bunlar karıştırıldığı zaman harman viskiler oluşturuluyor. Biz çoğu zaman tek çay içmiyoruz. Biz harman çay içiyoruz. Blend tea olarak geçiyor. Hepimizin evlerinde olan, üzerinde breakfast blend yazan kutular belli oranlarda harmanlanmış çaylar aslında. Harman kültürü hayatımızda çok var. Ben çocukken şu andaki markaların pek çoğu tabii ki yoktu Türkiye'de. 1980'lerden bahsediyorum. 1970'lerin sonunda ithal ürünler bile yoktu Türkiye'de. Yurt dışından gelen kaçak çaylar bulunurdu. Rize'den gelen çaylarla karıştırılırdı evimizde ve herkes kendi harmanını kendi yapardı. O yıllarda Seylan çayı derdik. O yıllarda o ülkenin adı Seylan'dı. Ben çocukken, şu anda Sri Lanka diyoruz. Seylan'dan gelen çaylar az miktarda Rize çaylarına karıştırılırdı. İçine de biraz bergamotlu çay eklenirdi ve herkesin kendi harmanı olurdu. Günümüzde pek çay harmanı yapmıyor kimse ama zaten harmanlanmış çaylar tüm dünyada tüketiliyor büyük bir zevkle.
Çay tüketimine de baktığımız zaman %90-95'in harman çayı olduğunu görüyoruz. Aynı viski dünyasında olduğu gibi single maltların tüketimi %8'lerdeyken dünya viski tüketiminin %90-92'si harman viski. Yani içinde farklı viskilerin bulunduğu, aynı çaylarda olduğu gibi viskilerin bir karışımı. Çay tarihi ve viski tarihi ilginç bir noktada birleşiyor. İskoçya yavaş yavaş işte çay kültürüne başlamış 1700'ler, 1800'ler Hindistan'dan, Çin'den çaylar geliyor. İngiltere'de de değişik çaylar içiliyor. O dönemde tabii İskoçya İngiltere'nin hemen kuzeyinde ve Birleşik Krallık toprakları içinde olduğu için orada da farklı çaylar bulunmaya başlıyor. John Walker 1820'de Kilmarnock'ta kurduğu bakkalında satmaya başladığı ilk şeylerden biri de çay. Sadece bir viski dükkanı olarak bir tekel bayi gibi açmıyor elbette John Walker dükkanını. Orası bir bakkal, baharatlar bulunabiliyor, çay bulunabiliyor, farklı içkiler bulunabiliyor, viskiler bulunabiliyor. Ve John Walker farklı ülkelerden gelen, Çin'den gelen, Japonya'dan gelen, Hindistan'dan gelen bu çayları kendi kafasına göre, kendi lezzetine göre, kafasındaki dengeye göre karıştırarak harman çaylar üretiyor. Yani John Walker'ın aslında viski harmanlamaya başlaması biraz da çay harmanından geçiyor. Harmanlama yapabilmek için harmana kattığınız ögelerin tat ve koku profillerine çok hakim olmanız gerekir. Ve elinizin alışık olması lazım hangi üstünden ne kadar koyacağınızı anlamak için. İşte Johnnie Walker, daha sonra arkasından gelen oğlu Alexander Walker bu harmanlama kavramını ortaya çıkarttıkları, ortaya koydukları için bunu viskiye de uygulamaya karar veriyorlar ve çay harmanından viski harmanına diye bir atölye çalışmam da oluyordu. Orada da uzun uzun anlattığım bir konu bu. Bambaşka bir yönden devam etmeye başlıyor Alexander Walker ve arkasından gelen diğer Walker'lar. Bu sene Johnnie Walker 200. yılını kutluyor ve 200. yıl için tabii pek çok etkinlik, pek çok aktivite düzenleniyor. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de bir kitap, bir tarih kitabı. Tarih kitaplarını çok beğendiğim için bu da çok hoşuma gitti. Nicholas Morgan'ın, viski yazarı Nicholas Morgan'ın bir kitabı A Long Stride, Uzun Bir Yürüyüş kitabında da çay tarihi ve çay harmanlamadan günümüze gelen bu viski tarihini, bu viski çalışmasını görebiliyoruz. Çay ve viskileri başka açılardan da benzetebiliyoruz. Biraz önce beyaz çay, yeşil çay, siyah çay dedim. Bunları aynı Speyside viskileri, Highland viskileri, Islay viskileri gibi düşünebilirsiniz. Mesela siyah bir çay olan Lapsang Souchong bir tütsülenmiş bir çay olduğu için Islay viskilerini çok hatırlatır. Lapsang Souchong'u tek başına içtiğiniz zaman çok isli bir kokusu vardır. Eğer isli bir çay içmek istiyorsanız Lapsang Souchong bulmanız gerekir. Eğer Lapsang Souchong'lu bir harman içmek istiyorsanız Russian Caravan harmanlarını bulmanız gerekir. Dünyanın neresine giderseniz gidin Russian Caravan harmanlarında mutlaka Lapsang Souchong da vardır.
Breakfast blendlerde daha az isli çaylar kullanılır ama farklı siyah çayların bir harmanıdır. Bu yüzden farklı çayları deneyerek, aynı farklı viskilerde aldığımız farklı tatları farklı çaylar deneyerek de sizlerin de alması mümkün. Viski ve çay konusu benim bir saat, 1,5 saat anlattığım bir atölye aslında. Böyle kısa bir videoda paylaşmak kolay değil ama ilginç ana hatlarıyla sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Ben Doktor Burkay Adalığ, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İskoç Galcesi'nde söylendiği gibi sağlığınıza, şerefe, slancıva.